Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugün size Türkçe ödevi vermiştim. Sayfa 173 ve 174. Sayfaları ödev vermiştim size. Şimdi öncelikle burada bir metnimiz var. Metnimizi eminim ki siz daha öncesinden okumuştunuz. Şimdi ben size bir kere daha okuyayım. Oyuncak Müzesi. İstanbul'da geçmişten günümüze birçok oyuncağın sergilendiği bir oyuncak müzesi var. Müze, şair ve yazar Sunay Akın tarafından kurulmuştur. Bu müzenin en önemli özelliklerinden bir tanesi bütün ailenin bir arada mutlu olabileceği bir yer olmasıdır. Büyükler çocuklarına giderken çocuklarına anılarını anlatırlar. Eski oyunlardan bahsederler. Müze 5 katlıdır. Müzede 4000'den fazla oyuncak bulunmaktadır. Sunay Akın bu oyuncakları 20 yılda 40 ülkeden satın almıştır. Oyuncaklar gruplandırıldıktan sonra adalara yerleştirilmiştir. Bu bölümlere Kızılderili, uzay, denizaltı gibi temalarına uygun isimler verilmiştir. Ülkemizde Antalya ve Gaziantep'te oyuncak müzeleri kurulmuştur diyor. Şimdi bakalım bizden neler istiyor. Birinci sorumuza bakalım. İlk 4 soruyu bu metne göre yanıtlamamızı istiyordu. Metinde bahsedilen müze hangi ildedir diyor. A. İstanbul, B. Antalya, C. Gaziantep. Metinde belirtilen müze çocuklar İstanbul'daydı. A seçeneğimiz doğru. İkinci sorumuza bakalım. İstanbul Oyuncak Müzesi'nin en önemli özelliği nedir? A'da sadece çocuklar için açılmış olmasıdır. B'de bütün ailenin bir arada mutlu olabileceği bir yer olmasıdır. C'de büyüklerin gidemeyeceği bir yerdir. Burada çocuklar bütün ailenin bir arada mutlu olabileceği bir yer olmasıdır. Doğru seçeneğimiz. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi müzenin bölümlerine verilen adlardan biri değildir? A. Gökyüzü, B. Denizaltı, C. Kızılderili. Şimdi baktığımızda çocuklar müzenin bölümlerinden burada iki tanesi var. Bunlar neler? Denizaltı, evet bu müzenin bölümlerinden. Kızılderili, evet bu müzenin bölümlerinden. Bir de uzay vardı. Ama gökyüzü değil çocuklar. O yüzden A seçeneğimiz yanlış. Dördüncü sorumuza bakalım. Müze Sunay Akın tarafından kurulmuştur cümlesinde eylem olan kelime hangisidir diyor. Şimdi baktığımda burada kurulmuştur bir eylemdir çocuklar.
Kurulmuştur buradaki eylemimiz. O yüzden B seçeneğimiz doğru. Geldik 5. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bir iş bildirir? Taşınıyor, çocuklar taşınıyor bir iş bildiriyor. Olgunlaştı, yani bir hal değişikliği oldu. Sert bir elma yumuşadı, olgunlaştı anlamında olduğu için buradaki fiilimiz bir de C'deki fiilimize bakalım. Sarardı çocuklar. Burada ne oldu? Yeşil bir yaprak ne oldu? Sarı bir yaprağa döndü. O yüzden de burada oluş bildiriyor çocuklar. Bu ikisi olgunlaştı ve sarardı, oluş bildiriyor. Oluş bildiriyor. Yani bir hal değişikliği oldu bunlarda. O yüzden oluş bildiriyor. Taşınıyor ise iş bildiriyor çocuklar. A seçeneğimiz doğru. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi eylem değildir diyor. Aramak bir eylem çocuklar. Beklemek bir eylem. Bakın hem ne demiştim? Eğer ki eylemleri bulamıyorsanız mak mek ekini getirin demiştim. Kelimenin köküne eğer ki uyumlu oluyorsa bu bir fiildir demiştim. Aramak bir fiil. Beklemek bir fiil. Tabii ki kelimenin köküne getirmemiz lazım. Bazı kelimelerde mak mek eki var ama hani her şeyde fiil değil çocuklar. Kelimenin köküne mak mek eki getirmeniz gerekiyor. Oyuncak. Buradaki oyuncak bir eylem değil çocuklar. Yani bir fiil değil. Geldim 7. sorumuza. Diyor ki Mehmet ders çalışıyor. Cümlesinde hangi şekilde gösterilen kelime eylemdir? Mehmet bir özel isim değil mi? Ders çalışıyor derken çalışmak eylemi. Çalışmak eylemi. Burada bir çalışıyor, burada bir eylem çocuklar. O yüzden de yıldız seçeneğini işaret. Geldim 8. sorumuza. Yeni aldığı eteği nokta nokta. Yukarıdaki noktalı yere hangi kelime yazılmaz diyor. Yeni aldığı eteği büyüdü. Yeni aldığı eteği sevdi. Sevdi olur, evet. Yeni aldığı eteği giydi de olur. Ama yeni aldığı eteği büyüdü olmaz çocuklar. O yüzden de A seçeneğimiz yazılmaz. 9. sorumuza bakalım. Aşağıdaki eylemlerden hangisi bir hareket bildirir diyor. Okuyor, büyüdü, yürüyor. Çocuklar yürürken burada bir hareket halinde olduğu için yürüyor Bir hareket bildiriyor. Yürüyor eylemi bize hareket bildiriyor. Şimdi okuyor, okurken bir iş yapıyor. O yüzden iş bildiriyor okuyor kelimesi. Büyüdü de çocuklar bir hal değişikliği oluyor. Düşünün küçüktü, daha sonra büyüdü. Şekli değişti değil mi? Bu da oluş bildiriyor çocuklar. Büyüyor, büyüdü de bize oluş bildiriyor. Geldim 10. sorumuza. Günü yapacağız pazar piknik diyor. Yukarıdaki verilen kelimelerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturduğumuzda eylem kaçıncı sırada olur diyor. Bakalım günü yapacağız pazar piknik derken pazar günü piknik yapacağız. O yüzden birincisi pazar, ikincisi günü, üçüncüsü piknik, dördüncüsü yapacağız. Ne demiştim? Genelde fiiller cümlenin sonunda olur. Kurallı cümle ise eğer o cümle cümlenin sonunda fiil olur. Eğer kuralsızsa tabii ki cümlenin ortasında da olabilir demiştim. Şimdi burada ne diyor? Kurallı bir cümle oluşturduğumuzda diyor. Biz kurallı bir cümle oluşturduk. Ne oldu o zaman? Fiil nereye geldi? Diğer adıyla eylem kaçıncı sıraya geldi? Dördüncü sıraya geldi çocuklar. O yüzden dördü işaretliyorum. Geldim 11. sorumuza. Ocak geldik eve sordu kedisi arıyor. Yukarıdaki tabloda eylem olan kelime boyanırsa tablonun görünümü nasıl olur diyor. Şimdi bakalım nasıl olacak. Ocak bir eylem değil çocuklar. Geldik, gelmek eylemi. O yüzden boyuyorum. Eve bir eylem değil. Sordu, sormak fiili, yani diğer adıyla eylem. Kedisi, burada da eylem değil. O yüzden boyamıyorum. Arıyor, aramak. Bu da bir fiil. Diğer adıyla eylem. O yüzden nasıl görünüyor şu an? Hangi seçenekteki gibi görünüyor? Bence B seçeneğindeki gibi görünüyor. O yüzden B seçeneğini işaretliyoruz çocuklar. Geldim 12. sorumuza, yani son sorumuza. Hangi cümlede iş, oluş, hareket bildiren bir kelime yoktur diyor. Yani ne demek istiyor? Hangi cümlede bir fiil yoktur diye soruyor bize. Bakalım. İşlerini zamanında yapmalısın. Yapmak fiili burada var. Aman ha derken burada bir fiil yok çocuklar. Laleleri suluyor. Sulamak burada da bir fiil var. Ama B seçeneğinde iş, oluş, hareket bildiren kelimelere biz ne diyorduk? Fiil diyorduk. O yüzden fiil yok diyoruz çocuklar. Bugünkü dersimiz bitti. Eğer ki yanlış yaptıysanız lütfen silip düzeltin. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.